Herkese merhaba. Umarım her şey yolundadır. Ben de şu anda her şey güzel gidiyor. Atölyeye bugün girme sebebim bir fotoğrafçı ablam var Gözde. Burada şeyde paylaşırım Instagram adresini. Çok güzel fotoğraflar çekiyor. Aile fotoğrafı, bebek fotoğrafı, gelin fotoğrafı, isteme fotoğrafları vesaire video çekimlerini yapıyor. O benden bir sepet istedi. Yeni doğan bebeklerin fotoğraf çekimlerinde kullanılan bir sepet. Bugün ona sepet yapacağız. 3 milimlik tavla tel kullanacağım. Kaynak yöntemiyle birleştirme yapacağım. Sonrasında temizlemesi vesaire. Artık o da hasır iplerle, çiçeklerle kendi süslemelerini yapacak. Bakalım nasıl olacak? Heyecanla bekliyorum açıkçası. Kaynağa başlamadan önce güneş kremi kullanıyorum. Bu bayağı leş durumda şu anda ama en azından içi temiz. <laughs> Çok yüksek bir ısıya maruz kalıyorum. O yüzden de cildimi korumak benim için önemli. Ya eğer ki peş peşe böyle sürekli uzun bir kaynak yapmayacaksam bu kaskları takmıyorum. Çünkü çok kafamı ağrıtıyor. Yani çok yoğun bir şey oluyor. O yüzden gözlükle devam ediyorum. Üniversite zamanında gözümü çok fazla kaynak alırdı. Atölyeden geçerken bile başkası çalıştığında gözümü kaynak alıyordu. Hemen etkileniyordum. Şimdi hiç maşallah diyeyim de. <laughs> Evet, atölyemin tatlı sponsoru Baby Eldiven'le işlerimi yapıp Lincoln Elektrik'le de kaynaklarımı yapacağım. O zaman başlayalım. Burada 3 milimlik tavla telim var. Bunları kullanıyor olacağım. Yapmak istediğim şey önce buna bir kalp şekli vermek. Yavaş yavaş büküyorum. Çok büyük bir şey olmaması lazım. Çünkü yani yeni doğan bir bebek girecek içine. Yani aslında ben kendimden pay biçersem <laughs> 4 kilo 900 gram doğmuşum. <laughs> O yüzden neyse, şimdi hiçbir bebek öyle doğmuyor. Yes. Böyle üst kısmını oluşturduk. Bunu kenara kaldırıyorum. Yine aynı şekilde bükerek alt tabanını oluşturuyorum. Bunu birazcık daha küçük yapıyorum. Çünkü o kadar büyük olmasına gerek yok.
Tabii ki de zeminim düz olmadığı için o dengesini şu anda kuramıyorum. Birazcık yerde bir bakacağım, ondan sonra tekrar devam edeceğim. Aralara teller atacağım sağlamlaştırmak için. Biraz eğimli yaptım. Yani burası böyle yüksek, burası alçak oldu kalbin uç kısmı. Şu anda güzel gidiyor. Love you. Gözler gizler niyetleri belki. Evet. Şöyle. Sepetimizin yanları bitti. Yani dik olan kısımları bitti. Yan olarak da işleyeceğim. Çok da gerek var mı onu da bilmiyorum. Belki de işlemem. Altına gelecek.
Bu yetmez. Yeni bir kaptanımız var artık, yeni bir kaptanımız var artık, yeni bir kaptanımız var artık. Adını haykırdık. Kaptan Vahşi Kelebek. Bob Kaptan Vahşi Kelebek. Neden böyle yapıyorsun? Of! Kadersizliğim. Aa, temas mı etmiyor ne? Of of. Kömür gibi yanıyorum. Of of. Ayıp mıdır seviyorum. Of of. Evet, alt kısmı da bu şekilde. Ama buna şöyle bir iki tane de dik atacağım. Okey. Şimdi bunu şöyle göstereyim. Buradan iki tane daha attım sağlam olsun diye. Şimdi onları da sıralı olarak kaynatacağım. Şarjım bitmek üzere. Sonra zımparasını yapacağım.
Uf. <laughs> Halime bak. Halime bak, dertli çal kemancı, başımın tacı gitme. Derere, rerere, barerere, rerere. Zımparalama işlemini yapacağım. Onda da ben taşlama yerine flapları kullanıyorum. Hem temizliyor, tabii daha fazla yiyor ama ben daha çok seviyorum o etkisini. Ve bitti. Bir yandan da kamera. Ya benim tripodum kırıldı da. O yüzden biraz saçma sapan bir hal aldı. <gasps> Ah, az kalsın. Telefonum da kırılıyordu. Aa, çok kötü. Uf. <laughs> Perişan oldum. Evet, bitti. Şimdi göstereyim hemen. Yani kafamda planladığımdan daha büyük oldu ama önemli değil. İçerisine battaniye, pamuk vesaire koyacakları için aslında alan küçülecek. Şöyle gösterebilirim. Böyle bir bu şekilde bir metal sepetimiz oldu. Bakalım Gözde ablam bunu nasıl kullanacak merak ediyorum. Fotoğrafları da ayrı bir paylaşırım. Yeterince pislendiğime göre hoşçakalın.